Gelsin set pozları. İşte Demet Özdemir, Ezgi Mola, Hande Soral, Merve Dizdar ve Eda Ece'den son set halleri. Ünlü isimler rol aldıkları diziden sinema filmlerinin set ortamlarından yaptıkları paylaşımlarla da hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaşıyorlar. Diziyi heyecanla izleyenler setten gelen fotoğraflar ve videolarla da aynı ilgiyle karşılık veriyorlar. Şu sıralar ekranda yer alan ve her biri çok konuşulan dizilerin oyuncularının yaptıkları son paylaşımlara bir göz atalım. İlk sırada Bir Zamanlar Çukurova dizisinden Hande Soral'ın paylaşımı var. Oyuncu bilindiği gibi diziye henüz yeni dahil olduğu 3. sezondur. Ekranda olan dönem dizisine Ümit karakteriyle girdi. Soral oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de dizinin merakla izlenen isimlerinden birisi. Karakteri kadar giydikleri oyunculuğu ile de markajda. Hande Soral şu sıralar dizi için Adana'da. Setten zaman zaman yaptığı paylaşımlarla da hayranlarını mutlu ediyor. Son olarak da dizinin setindeki karavanından çektiği aşağıdaki pozunu paylaştı. Hayranlarına kalpli bir selam gönderdi bu paylaşımla oyuncu. Bir başka set fotoğrafı ise Merve Dizdar'dan geldi. Oyuncu şu sıralar TRT1'de yayınlanan Masumlar Apartmanı dizisinde oynadığı Gülben rolüyle adeta döktürüyor. Dizide Gülben'in takıntılı bir aşkla sevdiği Esat'ı oynayan Uğur Uzenel ile pozlarını Instagram sayfasında yayınladı. Fotoğrafı görenleri de gülümsetiyor bu durumu. Zira Esat'ın asla girmediği o eve girdiği, üstelik koltuklara bir güzel kurulup ayakkabıları ile de oturduğu görülüyor. Aman Safiye görmesin. Bir başka keyifli foto ise Demet Özdemir'den TV8'de yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinden bir poz paylaşmış oyuncu. Yanında dizinin Emine'si Naz Göktan oturuyor. Belli ki set arası verilmiş ve karavandan koyu bir muhabbete dalmışlar. Demet Özdemir ise her zamanki muzip haliyle Naz Göktan'ı habersizce çekip iştahlı iştahlı anlatıyor yine notunu düşmüş. Masumlar Apartmanı dizisinin Safiye'si Ezgi Mola'dan da bir set paylaşımı geldi. Aslında ilk paylaşımı dizinin Naci'si Tansel Öngel yapmış. İkilinin bir sahnesi öncesinden çekilen pozları görülüyor. Geçtiğimiz haftalarda Naci ve Safiye'nin bir binanın terasında çıkarak Galata Köprüsü'ne baktığı sahnenin çekimleri sırasında verilmiş bir poz. Tansel Öngel'in arkadaki gülüşü de dikkat çekiyor. Eda Ece de Yasak Elma setinden bir paylaşım yapmış. Oyuncu sık sık paylaştığı dizinin kamera arkası pozlarıyla takipçilerini bir hayli mutlu ediyor. Bu kez karavanından vermiş pozunu, dizideki şaşalı, renkli, dikkat çeken gösterişli halini karşın günlük hayatındaki sade halini görüyoruz.
Siyah kıyafetleriyle poz veren oyuncu birazdan sahne için giyineceğini anlatan ve bir temenni içeren notuyla aşağıdaki pozunu verip Instagram sayfasında paylaşmış.